Dördüncü düellonun ikinci yarışmacısı kırmızı takımdan Ece'yi davet etmek istiyorum.
Gidiyorum. Hadi canım.
Hadi podyumda rüzgar gibi es.
Mendili oyaladım
Aa, zeytinyağı mı alacağız?
Hediye gel.
Ne kadar güzeldi.
Ece, ne kadar güzel.
Ne kadar tatlıydı değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Çok güzel değil mi? Ama Elmas doğru dans etti ama kıyafeti eksik bence.
Çok hoşsun.
Teşekkür ederim.
Yine boyunla, posunla, endamınla, her şeyine geldin karşımıza.
Siz de öyle.
Kostümün çok güzel, çok sevdim. Renkler çok hoş gözüküyor. Üstündeki hatta o şey mi böyle?
Cepken.
Ha, cepken.
Hı hı.
Çok şey. Esasında bunu modernize edip altına şalvar da giymeyebilirdim bu arada.
Evet.
Hani o şekilde de olabilirdi.
Evet. Yani şöyle aslında yani bir tek zaten bunu ben getirdim.
Hı.
Babaannemin hani anneme verdiği, annemin çeyizinde olan bir parçaydı.
Aa, öyle mi?
Evet ki bence zaten bu tarz şeyleri günümüze modernize etmek çok şık duruyor bana kalırsa.
Kesinlikle.
Hani böyle çok otantik, çok böyle yani entel, hoş bir aura katıyor insana. Ben böyle düşünüyorum ki giyiyorum da o şekilde. Hani arada bu tarz parçalar
Bu ceket hakikaten bir jean'in üzerinde de
Evet, ben aynı
kullanıyorum.
Aynen
şeyi
olabilir yani.
öyle.
düşündüm.
Şu anda bir topuklu ayakkabı çok güzel.
Aynen öyle.
İçine beyaz tişört, giy çık falan değil mi?
Evet. Bralet.
Ben çok sevdim, çok çok tatlıydın.
Olabilir. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok hoş bir enerjin var. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kombin olarak güzeldi ama dans olarak Elmas'ın, hani şov olarak Elmas'ın daha üstün olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Çok da yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Yörenin ürünlerini de getirdin. Bir tık daha çalışabilirdin aslında, değil mi?
Değil mi? <laughs> Bir tık.
Yani ama çok özenmişsin belli ki. Bir de üstündeki parça hani babaannenden annene geçmiş. Muhtemelen senden de senin çocuklarına geçecek.
Evet.
O da çok tabii artı değerde katıyor açıkçası. Yani bir anda yükseltiyor kombini, öyle değil mi? Hani antika bir parça.
Kesinlikle ve ne kadar manevi değeri var.
Onu hep kullanabilirsin sen. O özel de bir parça.
Evet.
Ben genelini çok beğendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Benim için bu bölüm gerçekten çok iyi oldu. Çünkü Başka bir ülkeden olduğum için bu gece çok böyle...
Değil mi? Türkiye'nin kültürünü de gördük yani, aynen.
Aynen öyle. Bir sürü şeyler öğrendim. Teşekkür ederim. Seni de çok şık buldum. Çok güzel buldum. Sen zaten çok güzel bir kızsın. Asil. Yürüyüşün de çok güzel. Onu da beğeniyorum çok. Bu kadar.
Ece dün 4 kişi ismini yazdı ve takım değiştirdim. Bu konuyla alakalı ne düşünüyorsun?
<laughs> Bu konu hakkında travma yaşıyorum tekrar tekrar konu hakkında.
Üzüldün mü?
Kırıldım. <laughs> Üzülmedim. Yani şaşırdım yani biraz kırıldım ama şimdi diğer takımda da böyle iyi enerji aldım arkadaşlarım da vardı. Sevindim aslında bir yandan da.
Hmm.
Sizin yorumlarınızı aldıysak ben
Evet.
Hı hı.
Elmas'ı davet etmek istiyorum.
Evet.
Bakalım doğru strateji mi yapmışlar, yanlış strateji mi yapmışlar? Sizin puanlarınızdan sonra bunu anlayacağız.
Evet.
O zaman